Ben yani Fransa hükümeti burada olduğum sürece o haydut yakalanmadan bu seçimlerin yapılmasına asla izin vermeyeceğim.
Monsieur Pierre, lütfen söyleyeceklerimi saygısızlık olarak algılamayın ancak buna ne siz ne de Fransa hükümeti karar verebilir. Seçimin ne zaman yapılacağına ancak ve ancak Milletler Cemiyeti karar verir.
Dün gece o haydutun Mösyö Galip'i hapishaneden kaçırmaya çalıştığını biliyor muydunuz?
Oh mon Dieu. Hayır, tabii ki bilmiyorum.
Gerçi Mösyö Galip bu girişimi reddetti ve olaylarla ilgili bir yazılı ifadeyi bana verdi. Bu yazılı ifade çok kısa bir süre sonra Milletler Meclisi'nin eline ulaşmış olur.
Monsieur Galip'in böyle bir ifade kaleme almasının sebebi sizin onun bütün mal varlığına el koymanız olabilir mi Monsieur Pierre?
Bana imalı konuşma diyorsunuz ama siz imalı konuşuyorsunuz.
İmalı konuştuğumu düşünüyorsanız neyi ima ettiğimi de anlamış olmalısınız.
İddia ettiğiniz şeyi kanıtlamakla mükellefsiniz Monsieur. Eğer kanıtlamazsanız.
Monsieur Pierre, sakın beni tehdit etmeye kalkmayın. Ben sizden sadece Monsieur Galip'le görüşmek için müsaade istiyorum. Bu kadarı kafi.
Evet, görebilirsiniz tabii ki. Ben zaten kendisini bu soylu davranışından sonra tutuksuz yargılatmak üzere serbest bıraktım zaten.
Voilà.
Geçmiş olsun amca.
Sağ ol Aziz.
Geçmiş olsun Galip Bey.
Sağ ol kızım. Aşağı geçelim.
Ben bir Dilruba'ya bakayım. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Gel.
Dilruba, geleyim mi?
Gel gel.
Yat yat kalkma hiç. Geçen de telaştan biz gelemedik yanına. Ben yanına uğrayayım dedim.
İyi ettin.
İyi gördüm ama seni. Yüzüne can gelmiş.
Sayende. Kan vermişsin bize. Sen olmasan
Kim olsa aynısını yapardı Dilruba.
yapmazdı.
Dilruba bak Rabbim sana bebeğini bağışladı. Şimdi belki sen bana kızacaksın ama ben yine de diyeceğim sana. Sen ne yaparsan yap, ne edersen et, o bebek senin kısmetinde varmış Dilruba. Bundan gayrı da kendin için değil, bebeğin için yaşayacaksın.
Hep başkaları için yaşadım zaten. Biraz da bebek için yaşarım. Bilmiyorum ki ben onun iyiliği için ne yapmam gerekiyor.
Yanında olsan yeter. Anası yanında olduktan sonra başka ne isteyecek ki Dilruba?
Efnan ben bir şey daha istesem senden.
Lafı dolandırmayacağım Aziz. Dün gece beni hapisten kaçırmaya gelen sen miydin?
Hayır. Sen hapishaneden kaçtın mı? Pierre bırakmadı mı seni? E gelir öyleyse hemen.
Kaçmadım Aziz, kaçmadım. Sakin ol. Biri buna teşebbüs etti. Ama ben onunla gitmeyi reddettim.
En doğrusunu yapmışsın amca.
Pierre'in el koyduklarını geri alabilmemiz için onunla işbirliği yapmamız şart.
Seçimlerde onun tarafında olmanı istiyor değil mi? Karşılığında atölyeleri geri verecek.
Hayır. Son zamanlarda ortaya çıkan gizemli adamı yakalamanın peşinde. Eğer adamı yakalamama yardım edersen atölyeleri geri alabilirsin.
Ben öyle üç kuruşa vatanı satmam. Varsın atölyeler onun olsun.
Dur, hepsi bu değil.
Benim için hepsi bu kadar amca.
Kenan'ı adaylıktan çekecek. Ben tek aday olarak kalacağım.
Pierre'in böyle bir şey yapacağına gerçekten inanıyor musun?
Yazılı taahhütname verdi. Tek nüsha bu. Gerekirse seçimin iptali için elimizde koz bu.
Sessizlik! Sessizlik!